Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Kıymetli Arapça severler, bugün sizlerle 82. derste yine beraberiz. Hiç vakit kaybetmeden başlayalım inşallah. 7 tane söz seçtim sizin için. Bir önceki izleme oranı da 100'ü geçtiğinden dolayı, 130'a bağlı olduğundan dolayı her 100 izlemede 100 ve üzeri yeni bir çekim yapıyoruz. İnşallah paylaşımlarınız için, izlemeleriniz için teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Evet, başlayalım. Birinci sözümüz. El faktu yaktulu kulle lezzetin fil hayati. El esvedu yeliku bi. Evet, mana itibariyle el fakdu kaybetmek demek. Bu kelime değil mi? Fuktan kelimesi, fakd kelimesi Arapçada el faktu kaybetmek manasına geliyor. El faktu evet, kaybediş, kaybetmek. Yaktulu öldürür. Kulle lezzetin, her bir lezzeti öldürür. Fil hayati, hayatta. Evet, kaybetme duygusu, yitirilme, yitirme duygusu, bir daha efendim bulamama duygusu ne yapar? Elimizdeki mevcut olan, ağzımızda mevcut olan, elimizde mevcut olan, yanımızda mevcut olan lezzetin yok olmasına, birdenbire kaybolmasına, onun acıya dönüşmesine sebebiyet verir. El esvedu yeliku bi. Altta da demiş ki el esvedu siyah renk, yeliku bi bana yakışır. Evet, bana yakışan siyah renktir demiş. Yani bu kaybettikten sonra, kaybetme durumundan sonra bana yakışan siyahlara bürünmektir. Evet, matem havasına bürünmektir. Bunu da sağlayacak olan siyah elbisedir gibi bir mana. Evet. Bir diğer söze geçelim inşallah Teala. Evet. İkinci sözümüz <clears throat> El ihmalu, ihmalle ilgili. El ihmalu risaletun muhtasaratun ve vadihatun unvanuha ibtaid. İhmal aynen bizim Türkçemize geçmiş bir kelimedir değerli Arapça severler. Bugün de kullanıyoruz. Yaşayan bir kelimedir, yaşayan bir kavramdır.
El ihmalu, ki buna kar ekleyerek ihmalkar deriz. Bir lık eki ekleyerek ihmalkarlık deriz. Evet. İhmalkar, ihmalkarlık diye kelimeleri çoğaltırız. Evet, el ihmalu, ihmal, risaletün öyle bir mesajdır ki, muhtasaratun öyle kısa öz bir mesajdır ki ve vadıhatun ve açık bir mesajdır ki, kısa öz bir mesajdır ihmal. Unvanuha, bunun ünvanı yani başlığı, bu mesajın başlığı nedir? İptait, uzaklaş. Yani benden uzak git, benden uzak dur. Evet. Uğrup an vecihi diye bir söz vardır Araplarda. Uğrup an vecihi, gözüme görünme, gözümden bat git, uzak bir yere git manasında. Evet, demek ki ihmal ettiğimizde aslında ne yapmış oluyoruz? Kısa bir mesaj vermiş oluyoruz. Ve bu mesajın da başlığı nedir? İptait, uzaklaş. Evet, ihmal etmemeli. Hiç kimse kimseyi ihmal etmemeli. Evet, çocuklar anne babalarını ihmal etmemeli. Ninesini, dedesini ihmal etmemeli. Evet, sevenler değil mi? Mümin kardeşler birbirlerini ihmal etmemeli. Komşular birbirlerini ihmal etmemeli. Hiçbir şeyi ihmal etmemeli. Yani öğrenci dersini ihmal etmemeli, değil mi? Öğretmenini ihmal etmemeli. Öğretmen öğrencilerini ihmal etmemeli. Patron işçilerini ihmal etmemeli. Amir memurlarını ihmal etmemeli. <clears throat> Peygamberimizin buyurduğu gibi kullukum ra'in ve kullukum mes'ulun an ra'iyetihi. Hepiniz diyor işinizin başında o işi güden durumundasınız. O işi güden, yöneten, sevk eden, idare eden durumundasınız. Ve bu idare ettiklerinizden, yönettiklerinizden, sevk ve idare ettiklerinizden mesulsünüz. Yarın kıyamet günü hak katında sorguya çekileceksiniz. İhmal etmeyeceğiz. Hiçbir şeyi ihmal etmeyeceğiz. Evet, bir diğer sözümüz değerli Arapça severler. El haybetu, bu açık H değildir. Yani yuvarlak H değildir. Yuvarlak T'dir. Tay marbuta. El haybetu, kaybediş ya da kaybetmek. Te'ti daimen, sürekli gelir. Niye ye'ti değil te'ti? Çünkü kelime müennes. Dişil olduğundan dolayı te'ti diyoruz. Te'ti daimen, sürekli gelir. Minellezine, o kimselerden gelir ki gaddemna lehum kulle şeyin.
Kendileri için her şeyi sunduğumuz, her şeyi sarf ettiğimiz, özverili bir şekilde kendilerine her şeyi takdim ettiğimiz kişilerden gelir kaybediş. Yani biz eğer kaybedeceksek, yitireceksek bu yitirme ve aldanış, kaybetme kimlerden gelir? Te'ti gelir. Yani kimler bize kaybettirir? Kimler bizi kandırır? Evet, kimler bizi üzer? Te'ti o kimseler ki daimen sürekli olarak bu aldanış gelir bize. Minellezine o kimselerden ki kaddemna lehum kendilerine takdim etmiş olduğumuz kulle şeyin her şeyi uğurlarına, yollarına harcamış olduğumuz, seferber etmiş olduğumuz, büyük önem ve ihtimam verdiğimiz, üzerine titrediğimiz kimselerden gelir bize darbe, yıkıcı darbe, öldürücü darbe. Maalesef bu böyledir. Maalesef ki bu böyledir. Evet, sessizlik ve susmak hakkında bir söz, Samtün diye başlık atmış. Bakalım bu susmayla alakalı ne diyor söz? وَعِنْدَمَا نَلْجَأُ اِلَى samti. Biz susmaya, suskunluğa sığındığımız vakit, sığındığımızda fehaza yani bunun anlamı şudur. Bu ne anlama gelir? Şu anlama gelir. İki nokta üst üste. Fehaza yani. Bu şu anlama gelir. Ennena münşegilune. Biz meşgulüz. Kuşku yok ki biz meşgulüz anlamına gelir. Neyle meşgulüz? Bi merasimi defni ba'dil meşairi. Bazı duyguları defnetme merasimiyle meşgul olduğumuz anlamına gelir. Demek ki biz içimizde çok kıymetli, çok değerli bir takım duyguları yitirmişiz. Onlar ölmüşler ve biz de onların cenazesine gelmişiz. O güzel duyguların cenazesine gelmişiz ve defin merasimi için toplanmışız, bir araya gelmişiz manasına gelir. Eğer bir yerde suskunluk başlamışsa <clears throat> evet bir takım duygular ölmüştür ve o ölmüş olan duyguların defin merasimi için bir araya toplanmışızdır demektir bu. Evet, güzel bir söz. Bir diğer söz kıymetli Arapça severler. Mines-sehli en teran nâse alâ hakîkatihim ve mines-sa'bi en tera nefseke alâ hakîkatiha. Evet, mines-sehli kolaydır. Kolay bir şeydir. En teran nâse alâ hakîkatihim.
İnsanları kendi hakikatları, kendi gerçeklikleri üzerine görebilmen kolaydır. Yani insanların gerçekten ne olduğunu anlayabilmen, idrak edebilmen ve görebilmen, ölçüp tartabilmen gayet kolaydır. Ve mine sa'bi, zor olan şudur ki entera nefseke, kendini görebilmen ala hakikatiha. Gerçek gramajında, hakiki değer ve kıymetinde kendi nefsini görebilmen ve değerlendirebilmen asıl zor olan budur. Çünkü kimse kendine kıyamaz. Çünkü kimse benim <clears throat> efendim yoğurdum ekşi demez. Ondan dolayı mühim olan başkalarının hatalarını, kusurlarını var ise onları, iyi yanlarını veya kötü yanlarını görebilmek değildir mühim olan. Mühim olan kendi iyi yanlarını ve kendi kötü yanlarını, tabii iyi yanlarını herkes görür ama esas kendi eksikliklerini, noksanlıklarını ve yetkinleşmemiş bulunduğu hususları, kemale ermemiş noktalarını, kör noktaları idrak edebilmek ve itiraf edebilmek. Asıl mesele budur. Evet, bir diğer söz kıymetli Arapça severler. La tu'tin nase ekthera min hakkiha fel verdu min kesretil ma'i yemutu. Evet, güzel bir söz, güzel bir nasihat, öğüt. La tu'tin nase, insanlara verme. Ekthera min hakkiha, hakkından fazla olanı, hakkının üstünde insanlara kıymet ve değer biçme. Fel verdu, zira gül min kesratil mai, kesrahi diye yazılmış ama o H değildir, T'dir inşallah. Min kesratil mai, çok su vermekten mütevellit gül yemutu, ölür. Eğer gül ağacına biz haddinden fazla, lüzumundan fazla, gereğinden fazla su vermeye kalkarsak o gül ağacını çürütmüş oluruz. Onunla ilgilenmiş olmayız. Ona önem vermiş olmayız. Bilakis o gül ağacını kurutmuş oluruz. İnsanlara da hak ettikleri kıymet ve değerin üzerinde, sevginin, saygının, muhabbetin, ilgi ve alakanın üzerinde eğer hak etmedikleri ölçüde bir kıymet verecek olursanız ne yaparsınız? O kişiyi ve o ilgi ve alakayı öldürmüş olursunuz. Yani o fidan kesinlikle kurur. O ağaç kesinlikle kurur. Buna dikkat etmek lazım aziz Arapça severler.
Evet, son sözümü sizlerle paylaşıyorum. Son sözümüz Kerim kitabımızdan bir ayeti kerime, rahmetli Erbakan hocamızın dediği gibi rahimehullahu teala, Allah ona rahmet eylesin. Bir yere böyle geç ulaştığı zaman, <clears throat> beklendiği zaman tabii ne derdi? Yemen tatlısı en sonra yenir derdi. Kendisini metaforik olarak, teşbih olarak Yemen tatlısına benzetirdi. Öyle hatırlıyorum. <clears throat> İşte ondan dolayı biz de çok kıymetli ve değerli olmasından sonra Yemen tatlısı gibi Kerim kitabımızdan bir ayeti, Rabbimizin bir ayetiyle sohbetimizi bitireceğiz bu akşam inşallahu teala. Mülahhasul hayati, hayatın özeti. Hülasayı kelamı, neticeyi meramı. Hayatın özeti nedir? Evet, hayatın özeti Kerim kitabımızın şu ayeti kerimesidir. Bismillah. Kovulmuş şeytanın şerrinden Allah'a sığınırız. Femen itteba'a hüdaye, kim benim hidayet rehberime yani kitabıma tabi olursa, gönderdiğim peygambere ve o peygambere verdiğim kitaba, buna hüda diye Cenab-ı Hak ifade etmiş. Buna hüda demiş, hüda diye ifade etmiş. Femen itteba'a hüdaye, benim hidayet rehberime yani kitaba ve peygamberime kim uyarsa, tabi olursa, peşinden giderse, fela yadillu, kaybolmaz, yolunu yitirmez, ve la yeşka, şakilerden de olmaz, bedbahtlardan da olmaz. Ve men e'rada an zikri, kim benim zikrimden, ki Kerim kitabımızın bir ismi de zikirdir. Yani hatırlatma kitabı, doğruyu, iyiyi, güzeli, hayrı, ahireti, Cenab-ı Hakk'ı hatırlatma kitabıdır. Evet. Ve men e'rada an zikri, kim benim, tabi bunu hususi anlamda Allahu Teala'yı zikretmekten kim yüz çevirirse diye mana verenler de olmuştur. Ancak burada kitaptır kastedilen. Yani kim benim Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e göndermiş olduğu, yani Cenab-ı Hakk'ın kendi tarafından mealen söylediğine mana verecek olursak, kim benim zikrimden yani kim benim kitabımdan yüz çevirirse, fe inne lehu maişeten danke, kuşkusuz onun için dünya hayatında dar bir, sıkıntılı bir hayat vardır. Dar bir geçim vardır.
İşte bazen diyoruz içim daralıyor, bunalıyorum. Nasıl bunalmayacaksın? İşte ayet açıklıyor neden bunaldığını, niçin bunaldığını. Param var, evim var, arabam var, şanım var, şöhretim var, her şeyim var. Bir elin yağda, bir elin balda ama için içine sığmıyor. Sevinçten değil, üzüntüden, kederden, bunaltıdan, sıkıntıdan, daralmışlıktan. Neden böyle? İşte Cenab-ı Hak bunu açıklıyor. Demek ki bir yerlerde hata yapıyorsun. Bir yerlerde eksiklik var. Yani Cenab-ı Hakk'ın kitabına ve peygamberine tabi olmuyorsun. Zararlı akımlara, zararlı fikirlere, insanoğlunun icat etmiş olduğu yanlış izimlere kaptırıyorsun kendini ve onların peşinden gidiyorsun. Onları baş tacı ediyorsun. Sırtını Allah'a, peygambere ve kitabına dönüyorsun. Yüzünü bu yanlış hususlara çeviriyorsun ve ondan sonra başka başka mecralara kendini kaptırdığından dolayı, gereğini yapmadığından dolayı su ancak mecrasında akarsa güzel olur ve okyanusa, denize kavuşur. Mecrasını şaşırırsa o su denize ulaşmaz. Ne yapar? Kıyıda, köşede, kuytu yerlerde kaybolur gider. Düzensiz aktığı zaman, suyu sağa sola saçıldığı zaman, savrulduğu zaman, yolunu, yatağını kaybettiği zaman, mecrasını kaybettiği zaman asla denize ulaşamaz. Yitip gider, buharlaşıp gider, çukurlara dolup gider. Dolayısıyla bizim Cenab-ı Hakk'ın göndermiş olduğu peygambere tabi olmamız lazım. Onun peşinden gitmemiz lazım. Onun izinden gitmemiz lazım. Kitaba teslim olmamız lazım. Evet kıymetli Arapça severler, dersimizin sonuna geldik. Şurada en sonunda sizlere Eyüp Hamza'yı göstereyim, yeğenimi. Evet, yeğenim uyku modunda, uyku halinde Eyüp Hamza. Evet, İstanbul'da kız kardeşimin oğludur. Evet, elinde atıyla beraber uyumuş. Cenab-ı Hak nazardan saklasın. Maşallah diyoruz. La havle ve la kuvvete illa billah. Hayırlı uykular diliyoruz.